Ve bu altı parti il başkanını davet edelim dedik. Böyle bir şehrimizin dokusuyla alakalı, şehrimizin görüntüsünü değiştirecek bir kararla alakalı en azından fikrimizi belli edelim, tarafımızı belli edelim istedik. Burada yanlış yapılan, bize göre yanlış yapılan bir iş vardı. Bunu düzeltelim istedik. Katıldığınız için hepinize öncelikle teşekkür ediyor ve saygılarımı sunuyorum. Değerli arkadaşlar, biz bu basın açıklamasını medyaya duyurduğumuz anda A K P İl Başkanlığı'nda da alelacele bir basın açıklaması tertip edilmiş ve beraber belediye meclis üyeliği yaptığımız Sayın Seher Ünsal bazı açıklamalarda bulunmuş bir buçuk saat önce. Ben açıklamasını dinledim, yazılı metnine de baktım. Belli ki panikle yapılmış bir açıklama. Fakat güneş balçıkla sıvanmaz. Buradaki herkes bu binada ne yapılmak istendiğini aslında çok iyi biliyor. Ben de biliyorum, kendisi de biliyor aslında. Yalnız orada kullandığı bazı cümleler var. Kendisine bir hanımefendiye yakıştıramadım. Teessüf ederim. Şer ittifakı gibi bir cümle kullanmış. Biz hiçbir zaman Kırşehir özelinde kirli bir siyaset dili kullanmak istemiyoruz. Hiçbir zaman. Biz AK Partililerle ya da M H P'lilerle düşman değiliz. Bizim sadece fikirlerimiz ayrı. Birbirimize düşmanca hitap etmemeliyiz. Ben bunu kabul etmiyorum ve kötü bir şey de söylemeyeceğim. Sadece doğru olanı ve burada yapılmak istenen gerçekleri anlatacağım size. Seher Hanım basın toplantısında demiş ki, burası yurt olarak yapılmaya devam edecek ama ileride değiştirilebilir. Ben basın açıklamasından bunu anladım. Bilmiyorum siz ne anladınız? Yurt olarak yapılmaya devam edecekse ne anlamı var? Burası resmi kurum olarak yapılması gerekiyor. İmar mevzuatıyla alakalı eksiklikleri ve gerçekleri birazdan size yazılı olarak da iletebilirim, sözlü olarak da anlatacağım arkadaşlar.
Cumhurbaşkanı'nın sözü vardı Sayın Başkanım. Ne oldu o? Seher Hanım'ın söylediği.
Şimdi anlatacağım.
Sayın basın mensupları, saygıdeğer Kırşehirliler. Hepinizin çok yakından takip ettiği ve bildiği üzere Kırşehir'de dönemin seçilmiş ve atanmışlarının ilimiz S T K, siyasi parti, oda, dernek ve sendikaların, özellikle de ilimiz ahi esnafının ve Kırşehir halkının eski valilik binası yerine yenisinin yapılmasında mutabık kaldıkları ve bu mutabakat sonucunda da yapımına Merkez Hükümet Konağı inşaatı olarak başlanan inşaatın öğrenci yurdu inşaatı olarak devam etmesine kararın alınması ardından Kırşehir kamuoyu büyük tepki göstermiş ve tepkisini farklı mecralarda sürekli dile getirmişti.
İnşaat var. Herkes bir tarafa çekiştiriyor ve kamunun gördüğü zarar gerçekten had safhalara ulaşmış. Daha önceden böyle bir bize teklif geldi, yazı geldi resmi yazı. Biz kurumlar arası devrini yaptık. Gençlik ve Spor Bakanlığı'na devrettik, İçişleri Bakanlığı burayı yurt alanı yapacağız dediler ve biz de dedik ki bura resmi kurum alanı, yasaya uygun değil, plan tadilatı yapmadan buraya hiç kimse resmi kurum alanını yurt alanı yapamaz. Mevzuat öyle diye, İmar Kanunu öyle diyor.